yirmi beş Mayıs bin beş yüz yetmiş bir günü Papa, İspanya Kralı Şarlken'in oğlu ikinci Filip'e bir mektup yazdı. Eğer Hristiyanlar Osmanlılara karşı ittifak kurmazsa, Türklerin Avrupa'ya adım adım ilerleyeceğini bildirdi. Hristiyan aleminde Türklere karşı tek başına karşı koyabilecek hiçbir devlet yoktur. Binaenaleyh Türk gururunu yere sermek için bütün Hristiyan devletlerin birleşmesi elzemdir. İspanya ve Venedik donanması başta olmak üzere diğer küçük devletlerin donanmaları da Haçlı bayrağı ile birleştiler. Donanma Serdarı ikinci Vezir Pertev Paşa ise Haçlı donanmasını bulup yok etmesi konusunda emir almıştı. Ancak Pertev Paşa da Kaptanı Derya Müezzinzade Ali Paşa da karacı askerlerdi ve denizcilikten çok fazla anlamazlardı. dört yüz parça Türk donanması Akdeniz'de Haçlı donanmasını bulamayınca kışın yaklaşmasıyla kendi üslerine dağıldılar. yüz seksen dört parça kalan Osmanlı donanması İnebahtı'ya geldi. Önemli subay ve askerlerin birçoğu kışı geçirmek maksatıyla izine ayrılıp yurtlarına gittiler. Donanmada bazı gemilerde bakım için tezgaha alınmıştı. Haçlı donanması Don Juan emrinde iki yüz doksan beş harp gemisi, otuz bin asker, on altı bin forsadan oluşuyordu. yüz on dört kadırga Venedik'e, yetmişi İspanya'ya, geri kalanları Malta, Ceneviz, Papalık ve Savoy'a aitti. Haçlı donanması İnebahtı'ya yaklaşınca Osmanlı donanması tüm eksiklerine rağmen alarma geçti. Derhal savaş pozisyonu alındı. Osmanlı donanmasına Pertev Paşa, Müezzinzade Ali Paşa ve Uluç Ali Paşa komuta edecekti.
Kaptanı Derya Ali Paşa ve Pertev Paşa'nın savaş planı denizci reisler ve Uluç Ali Paşa tarafından onaylanmadı. Ancak emir Müezzinzade Ali Paşa tarafından kesin bir şekilde verildi. Osmanlılar henüz savaş planında savaşı kaybetmiş sayılabilirdi. Uluç Ali Paşa gerçek bir denizciydi ve divanı harpten öfke ile ayrılarak yöneteceği alana geçti. İnebahtı deniz muharebesi çok kanlı geçti. Kaptanı Derya Müezzinzade Ali Paşa ve oğlu şehit düştü. Diğer oğlu ise İspanyollara esir oldu. Pertev Paşa'nın baştardası battı. Zorlukla karaya çıkabildi. Bu savaşta başarılı olan sadece Uluç Ali Paşa olmuştu. Yönetimindeki sağ kanat donanması bir tane dahi kayıp vermeden düşman kalyonlarına büyük zarar verdi. Özellikle karşısındaki Malta donanmasını tamamen imha etti. Osmanlı merkez ve sol kanat neredeyse tamamen mahvoldu. Muharebenin bilançosu iki taraf içinde çok ağır oldu. yüz kırk iki Türk gemisi büyük hasar aldı ya da battı. yirmi bine yakın Levent şehit düştü. üç bin dört yüz altmış tanesi esir edildi. Hristiyanlarda sekiz bin ölü, yirmi bin yaralı verdiler. Kaptan Don Juan yaralandı. Venedik amirali Barbarigo öldü. Pertev Paşa ve Müezzinzade Ali Paşa'nın sancağı Hristiyanların eline geçti ve Papa'ya gönderildi. Papa bin dokuz yüz altmış beş yılında dostluk esiri olarak bu sancağı Türkiye Cumhuriyeti'ne iade etti. İnebahtı neredeyse yüz yıldır Akdeniz'de yenilmeyen Türklerin şöhretini elinden aldı. Esasen Türklerin kaybı maddiyattan çok manevi oldu. Donanma çok kısa süre içerisinde çok daha iyi bir hale getirildi. Hristiyanlar ise kaybedilen donanmanın yerine yenisini bu kadar hızlı koyamadı. Bu tarihte Sokollu Mehmed Paşa'nın sözü tarihe şöyle geçti. Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik. Siz ise donanmamızı yenerek sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen sakal yerine daha gür çıkar. Ancak kopan kol yerine gelmez demişti.
Ancak yine de ne olursa olsun Osmanlılar duraklama devrine göz kırpmaya başlamıştı. Diğer taraftan Kırım Hanı Devlet Giray, Rusların Kazan Hanlığını ve Astrahan Hanlığını ele geçirmesine karşı hareket için Osmanlı akıncıları dahil yüz yirmi bin kişilik bir ordu meydana getirdi. İki defa sefer yapıldı. Bu atlılar Rusya'ya girip ağır tahribat yaptılar. Moskova'yı savunmak isteyen Ruslar seksen bin ölü ve yaralı verdiler. Kırım atlıları yirmi dört Mayıs bin beş yüz yetmiş bir günü Moskova'ya girdi. Rus çarının sarayı dahi ateşe verildi. Kırımlılar Kazan ve Astrahan hanlıklarının intikamını aldılar. Rusya yıllık altmış bin altın karşılığında haraca bağlandı. Yaklaşık yüz elli binde esir alarak Kırım'a döndüler. Bu başarı sayesinde Devlet Giray Han, ikinci Selim'den büyük bir övgü, Murassa Kılıç ve Hilat aldı. Mağrib'de bulunan Osmanlı şehirleri ve özellikle Cezayir ülkesi, gerçekleşen ticaret ve düşman gemilerini vurarak büyük bir zenginliğe kavuşmuş, İspanyol zulmünden uzak rahat bir hayat yaşıyorlardı. Ancak Tunus'ta durum daha farklıydı. Buradaki halk hem İspanyol hem de Hafsi yönetiminden bıkmış, Kanuni Sultan Süleyman devrinden beri İstanbul'a gelip buranın fethedilmesini ve yönetiminin Osmanlıların eline geçmesini istiyorlardı. bin beş yüz altmış dokuz yılında Uluç Ali Paşa Tunus'a bir askeri harekat gerçekleştirmişti. on bir bin askerle Tunus üzerine yürüdü. Hafsi Sultanı Ahmet otuz bin askerle savaşa girişmek niyetindeydi. Ancak bu otuz bin asker taraf değiştirerek Osmanlıların safına geçti. Zaten Osmanlıları çağıran da kendileriydi. Sultan Ahmet İspanyol askerlerinin bulunduğu Halkulvat Kalesi'ne sığındı. İlk harekat bu şekilde neticelenmişti. Tunus tamamen fethedilmemişti. Tunus'a bırakılan Ramazan Paşa, İspanyol askerlerinin verdiği destek sayesinde şehirden çıkarıldı. Ramazan Paşa Kayrevan'a çekilmek zorunda kaldı.
Uluç Ali Paşa büyük bir harekat düzenlenmesi için divanda konuşma yaptı. Ancak barışçıl bir politika izleyen Sokollu Mehmed Paşa sefer emri vermedi. Fakat Uluç Ali Paşa Kaptanı Derya olunca divanda ağırlığını koydu ve Tunus seferi için ona çıkarttı. Kaptanı Derya Uluç Ali Paşa ve kara askerlerine kumanda eden Koca Sinan Paşa on beş Mayıs bin beş yüz yetmiş dört günü İstanbul'dan ayrıldı. Donanmada iki yüz doksan sekiz gemi ve yedi bini Yeniçeri olmak üzere kırk bin asker vardı. Donanma ilk olarak Messina limanını vurup gösteriş yaptı. İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yok ettiğini sanan düşman şaşırdı. Aksine Osmanlı donanması birkaç yıl içerisinde yeniden ve daha kuvvetli olarak yapılmıştı. Tunus'un başına Mevlay Muhammed İspanyollar tarafından geçirildi. Halkulvat Kalesi İspanyollar tarafından tam teçhizatla donatılmış, Osmanlı askerini bekliyorlardı. Osmanlı askeri Tunus'a çıkarma yaptı ve Halkulvat Kalesi üzerine saldırı gerçekleştirdi. İspanyolların muhafaza ettiği kale Osmanlı toplarına ancak otuz üç gün dayanabildi. yirmi dört Ağustos bin beş yüz yetmiş dört günü kale fethedildi. Mevlay Muhammed yakalanarak İstanbul'a gönderildi. üç yüz kırk altı yıllık Hafsi Sultanlığı böylece son buldu. Uluç Ali Paşa otuz üç yere barut koydurup bu meşhur kaleyi yerle bir ettirdi. Bunu yapmasındaki sebep artık Tunus'a gelebilecek olan İspanyolların sığınacağı bir kale bulunmasını istememesiydi. Tunus ülkesi yaklaşık bir asırdan beri devam eden İspanyol işgalinden kurtarıldı. Sefer altı ay altı gün sürdü. Donanmayı Hümayun İstanbul'a dönüş yaptı. Sultan ikinci Selim donanmanın gelişini büyük bir gururla seyretti. İkinci Selim Uluç Ali Paşa'yı Murassa Kılıç ve üç bin altınla ödüllendirdi.
Sultan ikinci Selim Osmanlı donanmasının İstanbul'a gelişinden on beş gün sonra on beş Aralık bin beş yüz yetmiş dört günü hamamda yıkanırken ayağa kayıp düştü ve beyin kanaması geçirdi. Ardından vefat etti. Saltanatı sekiz yıl üç ay ve sekiz gün sürdü. Sultan ikinci Selim ataları gibi bir sultan olmadı. Hiç sefere çıkmadı. Devlet işleriyle daha çok Sokollu Mehmed Paşa ilgilendi. Ancak siyasetiyle devlet işlerine de etkili müdahalelerde bulundu. Devlet adamlarının birbirlerine karşı üstün gelme çabalarını bertaraf etmeyi başardı. Döneminde yükseliş devri Kıbrıs'ın ve Tunus'un fethi ile devam etti. Babası Kanuni Sultan Süleyman ile birlikte katıldığı seferler olmuştu. Vezir-i Azam Sokollu Mehmed Paşa dahi sefere çıkmamıştır ki bu dönem seferleri hep deniz aşırı gerçekleşti. Sefere çıkmamasındaki diğer sebep de bu dönem Avusturya, Lehistan ve Safeviler ile barış döneminde olunmasından dolayıdır. Döneminde bugün UNESCO Dünya Mirası listesine alınan Edirne'deki Selimiye Camii'ni yaptırarak büyük bir hayır işlemiştir. Ancak cenazesi İstanbul'a Ayasofya Camii'ne defnedilmiştir.